Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere damla çikolatalı kurabiye tarifi hazırladım. Üstelik margarinsiz, katı yağ olmadan sıvı yağ ile harika bir kurabiye oluyor. Güzelce malzemelerimi ilave ettim. Hepsini şöyle karıştırdıktan sonra son olarak ununu ve kabartma tozunu ilave edeceğim. Güzelce karıştırıyorum. Yumuşak kıvamlı bir kurabiye hamuru elde edeceğim. Ardından içerisine fındık kırığı ilave ettim ve damla çikolata ekledim. Dilerseniz ceviz de ilave edebilirsiniz. Elinizde yoksa eklemeyebilirsiniz. Hepsini şöyle güzelce yoğurduktan sonra şöyle klasik hemen yuvarlak şekil verip tepsime diziyorum. 180 derece alt üst ayardaki fansız fırında yavaş yavaş pişireceğim. Çok fazla pembeleşmeden altını kontrol edip fırından çıkarabilirsiniz. Soğuduktan sonra da afiyetle tüketebilirsiniz. Margarin olmadan gerçekten çok güzel, lezzetli bir kurabiye oldu. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.